Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacak ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyerek aslında bunu ortaya koymuştur. Şimdi bakıyoruz efendim bugünlerde neyin tartışması yaşanıyor? Yani 10 Kasım öncesi, işte 10 Kasım'da malum Kocaeli Valiliği Mevlid-i Şerif okunması bütün Kocaeli il sınırları içerisinde ilçelerindeki camilerde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için ve şehitlerimiz için mevlid okunmasını talimatını verdi. Bunu da yazılı bir belgeyle bütün camilere gönderdi, müftülüklere gönderdi.
Evet.
Bunun üzerine de bazı eskiden imamlık yapmış olanlar ya da Atatürk düşmanlığını zaten önceden bildiğimiz bir takım çevreler bu noktada Kocaeli Valiliğini hedef aldılar. Atatürk'ün mevlid okunmasını hedef aldılar ve Atatürk'ü hedef aldılar. Yani yine tuttular, Atatürk işte dinsizdir, dinsiz bir adamın camide mevlidi olmaz gibi safsatalarla, iftiralarla beraber yine gündemi karalamaya çalıştılar. Gündemi bir şekilde bununla beraber meşgul etmeye çalıştılar. Ama şu bir gerçek, Atatürk, hani Profesör Doktor Haydar Başbey biliyorsunuz, Hoş Geldin Atatürk kitabının yazarı ve aynı zamanda Atatürk Vatandır tezinin sahibi olan Profesör Doktor Haydar Başbey ne diyordu? Atatürk'ün soyu ona iftira atanlardan çok daha tertemizdir. Atatürk'ün dindarlığı kendisine dinsizlikle beraber ithamda bulunanlardan Atatürk çok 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 daha dindar bir insandır. Aslında baktığımız zaman Atatürk'ün dinsizliği iftirasını atanlar Atatürk kadar Allah Resulü'nü sevmedi. Atatürk kadar efendim vatan bilincine sahip olmadı. Atatürk kadar dine sahip çıkmadı. Atatürk kadar dine hizmet etmediler. Yani hani diyor ya bir tane atasözünde, hani dinime söven en azından Müslüman olsa.
Müslüman olsa.
Yani evet Müslüman diyorlar da Müslüman olsa.
Evet.
Yani gerçekten bakıyoruz kendileri birçok noktada hatalar yaparlarken, dine karşı birçok söylemler geliştirirlerken, peygambersiz, Hazreti Muhammed'siz bir din anlayışını topluma efendim enjekte etmeye çalışırken, Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu milleti diniyle, Kur'an'ıyla, Kur'an'ın tercümesiyle, tefsiriyle, peygamberiyle buluşturmaya çalıştı. Yazdırdığı hutbelerle de bunu perçinleştirdi. Yani baktığımızda aslında Atatürk'ün gayretinin Türk milletinin dini anlama noktasında gayretler ortaya koyduğunu görüyoruz. Bu noktada biliyorsunuz o dönemlerde en büyük alimlerden birisi olan Elmalılı Hamdi Yazır'a bizzat bütçesini kendisi karşılayarak Kur'an meali, Kur'an tefsiri yazdırmıştır Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Cumhuriyet'ten sonra yapılan şeyler bunlar. Hep Cumhuriyet sonrasını eleştiriyorlar ya. Yani Çanakkale'de Atatürk Müslüman, 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak basana kadar Müslüman ama ne hikmetse 19 Mayıs'tan sonra dinsiz. Bu adamların görüşü bu. 19 Mayıs'tan önce Çanakkale'nin Muzaffer Paşası, 19 Mayıs'tan sonra ise dinsiz bir insan. Yani böyle bir saçma sapan bir iftiraya imza atıyorlar bunlar. Atatürk bakın 19 Mayıs'tan sonra biraz önce anlattığım ve bundan sonra anlatacaklarımı yaptı. Ne yaptı dedik? Tefsir ve Kur'an meali. Niye yazdırdı bunları? Milletimiz yani okuyup da anlamadığı Kur'an'ı anlamaya çalışsın, öğrensin, dini anlasın şeklinde.
Evet.
Yine bakıyoruz Rıfat Börekçi, yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'de ilk Diyanet Reisliğini kuran kişidir. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın temelini atan, kuran kişidir Gazi Mustafa Kemal Atatürk. İlk atadığı kişi de Rıfat Börekçi'dir. O da o dönemin gerçekten yine büyük alimlerinden bir tanesi. Milli mücadeleye sonuna kadar destek vermiş olan bir alim, bir hoca. Rıfat Börekçi'ye diyor ki derhal gideceksin diyor. Hutbe, her hafta camilerde okunacak şekilde Türkçe hutbeler hazırlatacaksın ve bu hutbeler okunacak. Ve bu hutbeleri efendim ortaya koyarken de gerek tefsiri ortaya, tefsir kitabını Elmalılı Hamdi Yazır'a söylerken hep şunu söylemiştir. Hanefi mezhebinin kurallarına göre bunları hazırlayacaksınız. Yani aslında Gazi Mustafa Kemal Atatürk bakıyoruz, Türk milletinin çoğunluğunun mezhebi olan Hanefi mezhebine göre dini kuralların, efendim Kur'an mealinin, Kur'an tefsirinin ortaya konmasını talep etmiş ve istemiş. Şimdi açıyorsunuz o hutbeleri, bakın Profesör Doktor Haydar Başbey Hoş Geldin Atatürk eserinde bu hutbeleri, hutbelerin birçoğunu kitabına aldı. Hutbeler okuyorsunuz, peygamber sevgisi var. Namaz kılmanın önemi var. Yine oruç tutmanın önemi var. İçki içmenin zararları var. Efendim cihat etmek, Allah yolunda, vatan için, millet için savaşmanın önemi var. Yani bakıyorsunuz bir vatandaşın, Müslüman bir vatandaşın öğrenmesi gereken hangi bilgi varsa hepsinin o hutbelerde olduğunu görüyorsunuz. Ve bu hutbeler Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla çizdiği sınırlarla beraber yazılmıştır. Rıfat Börekçi'ye bizzat yazdırılmıştır. Yine bakıyoruz Gazi Mustafa Kemal Atatürk biliyorsunuz Yunan işgal ettiği zaman Anadolu'da camileri tahrip ettiler, yaktılar, yıktılar. Birçok tarihi eserleri ortadan kaldırmaya çalıştılar. İşte Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne yapıyor? Bakın meclis tutanaklarını açıp baktığınızda, resmi kayıtlara baktığınızda, belgelere, orada bunları görebiliyorsunuz. Atatürk'ün vermiş olduğu kararlarla beraber, mecliste aldırdığı kararlarla beraber o camilerin yeniden restore edildiğini, yeniden tamir edildiğini, işte hatta daha önce tahrip olmuş olan mesela Selimiye Camisi, Süleymaniye gibi camilerin de işte Konya'daki medreselerin de yine tamir edildiğini, restore edildiğini görüyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla. Yani bir dinsiz insan bunu yapabilir mi? Yine bakıyoruz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bakın Profesör Doktor Haydar Başbey bunu Hoş Geldin Atatürk eserinde ve Atatürk Vatandır programından da ortaya koydu. Osmanlı arşiv belgelerinde, bakın Başbakanlık Osmanlı arşiv belgelerinde hem anne tarafından hem de baba tarafından Hazreti Peygamber'in torunu olan Ehl-i Beyt soyundan gelen bir insan olduğunu ispatladı Profesör Haydar Başbey o belgeleri ortaya koyarak.
Dolayısıyla eleştirdikleri insanın efendim soyu o kadar tertemiz bir soy ki Ehl-i Beyt soyu. <coughs> Annesi Nakipzadeler denilen hani peygamber soyundan bilinen Balkanlarda Ehl-i Beyt soyunun bütün kayıtlarını tutan aile. Nakibül Eşraf Kaymakamı dedesi. Aynı zamanda efendim Feyzullah Efendi bakıyorsunuz Şeyhülislam. Yani annesinin dedesi Şeyhülislam Osmanlı topraklarında. Eleştirdikleri insan bu. Kendileri efendim her türlü ihaneti ortaya koyarken efendim dindar oluyorlar ama bu milleti Haçlı esaretinden kurtaran, bu milleti efendim camilerini onaran, Kur'an'ın tefsirini yazan, mealini yazan insana dinsiz iftirası atıyorlar. Bu gerçekten akıl alacak bir şey değil. Bunu şiddetle kınadığımızı da ifade ediyoruz. Yine bakın hani diyorlar ki hani Cumhuriyet'in ilk yıllarında Atatürk efendim hani dindar gözüktü ama sonraları işte birçok şeyler değiştirdi. Şimdi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün son nefesine yakın söylediği bir cümleyi ifade etmek istiyorum.
Buyurun Murat Bey.
Bakın ne diyor? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın birinci ve en büyük kuludur. Bakın vefatına yakın söylediği bir konuşmada yaptığı bir efendim ifade bu. Onun izinde bugün milyonlarca insan yürüyor. Benim, senin adın silinir fakat sonsuza kadar o ölümsüzdür. Atatürk Düşüncesi Din ve Laiklik kitabında sayfa 127'de geçiyor. Yani Atatürk'ün bizzat söylediği, son nefesine yakın söylediği bir cümleden bahsediyoruz. Hazreti Muhammed Allah'ın birinci ve en büyük kuludur. Bunu diyen bir insan hani Müslüman, dinsiz olabilir mi? Bunu diyen bir insan kafir olabilir mi? Peygambersiz bir din ortaya koymaya çalışanlar bunu diyen Atatürk'ü eleştirmeye çalışıyorlar. Yani gerçekten de dediğimiz gibi akıl alacak bir şey değil. Yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk şunu söylüyor. Türk milleti daha dindar olmalıdır. Türk milleti daha dindar olmalıdır. Yani bütün sadeliğiyle dindar olmalıdır demek istiyorum. Dinime bizzat hakikate nasıl inanıyorsam buna da öyle inanıyorum. Bu insana dinsiz denilebilir mi Ali Bey? Yani aslında dinini seven, peygamberini seven, Kur'an'ı dinlediğinde gözyaşı ile dinleyen, ezan okunduğunda mesela Atatürk toplantılarda bir anda mesela çıkartıyor birisini ezan okutturuyor. Yani hatta yabancı devlet adamlarının olduğu yerde de bunu yapıyor zaman zaman. Ve ondan sonra da hüngür hüngür ağlayarak onu dinliyor. Şimdi Kur'an'ı seven, ezanı seven, Yasin suresini okunduğunda gözyaşlarıyla dinleyen, efendim dini öven ve insanların daha dindar olması için gayret sarf eden bir liderden bahsediyoruz. Yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bakın en önemli efendim örneklerden bir tanesi budur. Dindar olduğuna en önemli ifadelerden bir tanesi budur. Son nefesinde Gerek doktorları, gerekse en yakında bulunan mesela Hasan Rıza Soyak bunu ifade ediyor. Nuri Ulusu efendim bununla ilgili ifadeleri var. Ve vefatına şahit olanlar son cümlesinin ve aleykümselam olduğunu ifade ediyorlar. Bakın ve aleykümselam bir yere doğru baktığını ve bu cümleyi söylediğini söylüyorlar. Sonra açıyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de aslında iki ayeti kerimede Azrail Aleyhisselam'ın canını almak için geldiği insanlara eğer Müslümansa, müminse, hatta efendim ileri derecede Müslümansa ona Allah'ın selamıyla selam verdiğini ayet-i kerimeler ifade ediyor. Yani Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek geldiğini ifade ediyorlar. Kur'an-ı Kerim'de iki ayet-i kerimede bu var.
Evet Murat Bey, son bir dakikamız, bir dakikalık bir süremiz kaldı.
Ve aleykümselam. Evet.
Buyurun.
Ben de toparlıyorum. Ve aleykümselam demesi zaten böyle bir selamı aldığını gösteriyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün. Ve burada son cümlelerim şu olsun. Bakın Profesör Doktor Haydar Baş Bey ne diyor? Diyor ki bugün başımıza ülke olarak, millet olarak hangi felaketler geliyorsa bu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e sahip çıkmayışımız sebebiyledir. Atatürk vatandır, Atatürk bayraktır, Atatürk birleştirici harçtır diyor. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Hüseyin Baş da diyor ki batılı ülkelerin sahte kahramanlarına peşinde koşmayın. Onlar bize sahte kahramanlar önümüze koyuyorlar. Bizim gerçek kahramanlarımız var. Bütün dünyaya mal olmuş olan bir gerçek kahramanımızdır ve gençlerimizin de rol modeli olmalıdır diyor Hüseyin Baş. Bu noktada tekrar atamızı rahmetle, minnetle, saygıyla, özlemle anıyoruz diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Murat Bey. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Bizlere vakit ayırdığınız için de ayrıca teşekkürlerimi sunmak istiyorum sizlere.
Ben de çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, Yeni Mesaj Gazetesi yazarı Murat Çabas bizlerle birlikteydi efendim. 10 Kasım'ı konuştuk. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 87. ölüm yıl dönümünde efendim 10 Kasım'da bugün aslında tüm milletimiz yastayken Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de o günlerde Cumhuriyet döneminde yapmış olduğu çalışmalara biraz göz gezdirmiş olduk Murat Bey ile birlikte. 10 Kasım'ı tekrardan anmış olduk bizler de efendim.